8 yıldır kayıptır, hiç haber almamışım. Var mı yok mu bilmiyorum. Daha ne istersen gelin teslim olun. Kürt davası değil, bak gelin teslim olun. Gelin daha yeter. Bir tane dağdan gele yine buradayım.
Biz çocukları beklerim. Gelsin teslim olsun. Biz buradayız. Allah razı olsun Tayyip Erdoğan'a, o ismi bakandı. Bilmiyorum. Allah razı olsun ona. Gel teslim ol ben buradayım.
Oğlu Mersin'i Bursa Çalı'dan DEM Parti'yle PKK götürdü. Ve bu barış süreci başlatıldı. Onun devamını istiyoruz. Ve huzurlu yaşamak bizim vatanımızın, milletimizin hakkı bizlerin de ve çoluk çocuğumuzun da dönüp gelmesini bekliyoruz.
O günden beri çocuklarım bekliyor.